Merhaba dostlar. Bir boss kesme videosuyla daha karşınızdayız Genshin Impact'te. Yanımda bir sefer Sezin var. Serenity. O yardım edecek bundan sonraki bosslara. Bir selam ver istersen Sezin. Sesin gelmedi bu arada.
Alo.
<laughs> Heh, şu an geliyor.
Selam.
Şimdi keseceğimiz boss şu köşede, haritanın sağ alt köşesinde Liyue'nin hemen karşısındaki adalarda bulunan Geo Hypostasis. Bu bölgeye ben hiç gitmemiştim. O yüzden şimdi nasıl ilk kez gidebileceğinizi de göstereceğiz. Şuradan aşağıdan gideceğiz sanırım, değil mi?
Ve o boss'u Razor şu an aldığın karakterle daha rahat kesebiliyoruz.
Ben bütün bossları Razor'la kesiyorum.
<laughs>
İstisnasız. Bir elektroyu Razor'la kesmedim, ona da vurmuyor yani elektriğe elektrik.
Yo, o kadar vurmuyor onu maalesef. Bir aşağı inelim şuradan.
Uçarak giderdik aslında.
Yo, uçarak gerek yok ya.
Ha, benim karakterleri ayarlamam lazım bir dakika. Party setup. İkinci. Ne? Ha, şu an savaştayız, giremiyorum. Ha. Şimdi birden fazla kişi olduğunuz zaman 4 karakter seçemiyorsunuz arkadaşlar. 2 karakter seçebiliyorsunuz. O yüzden ona göre ayarlayın başkasının oyununa gireceğiniz zaman. Gireceğiniz zaman daha doğrusu. Evet. Devam. <laughs> Ya bırak. Hayır, aşağıda kaldı ya. Seninki daha hızlı şey yapıyor. Benimki o kadar hızlı yapmıyor bak. Hayır, ben niye güçlendirme alıyorum da sen almıyorsun onu anlamadım. 40 mı 50 mi ne? Baksana ben sürekli ıslandıkça güçlendirme alıyorum. Şimdi keselim, hazır oraya doğru gidiyoruz. Şöyle bir ultimizi de gösterelim oyun başında. Oh. Bölgenin şeyini de alalım. Ha, benim de şey yapacak şimdi. Heh. Buranın, burada daha gezeceğiz ha. Ne oldu oyun takı? Ha. 47 level. Öf. Bu ne? O ne? Nereye gitti o?
Yerden kalkamadı ki. Bu ne ya? Bu boss mu bu arada?
Yok. Ses var işte. Uğraşalım da.
Ha şeymiş.
Bir şey düşürdü bak.
Tamam alacağım. Gizli chestmiş. Şu ne peki? Duvar gibi bir şey oluşturdu.
Ben açtım ya. Benim diğer karakter. Almadım hala.
Aldım. Yerde bir şey yok bende.
Sende niye var?
Bilmiyorum.
Allah garip. Bak burada bir tane hemen şey var. Onu da al.
Biraz şey var, lag var oyunda. Çok az bir şey. Senin bu karakter kaç seviye?
60.
Benim bu 50. Ben buna level arttırabiliyor muyum? Arttırabiliyormuşum. Neden arttırmamışım?
Level
Bak ben daha yeni 30. seviye oldum ya.
Hı hı.
Şöyle bütün şeyleri buna harcayayım bir dur. Kitapçıkları buna harcayalım XP veren.
Bu investigate diyebilir misin? Tamam. Başlattım. Yirmi be.
58. Evet 60 yaptık karakteri. Senin karakterin elindeki silah kaçıncı seviye?
Onu özel silah aldım ben.
O yüzden sen böyle saçma sapan hasarlar veriyorsun, anladım.
Onu da yaparız bir başka videoda ya. Şunu açalım hemen.
Benim elimde şey var mesela. Bir dakika. Bakacağım şimdi. Sacrifice of. Ne seçti? Grease Sword diye bir şey var. Elemental skill'imi %40 arttıran bir şey. Kılıç. Şimdi açayım. 5 tane primogem de geldi. Boss'umuz ne tarafta? Burada kasa var.
Belki şeyler de alabilirsin.
Aa bunları alırım. Görevim var çünkü bunlarla. 50 tane toplamam lazım bunlardan. Kılıç yapacağım. Çok güzel bir tane şey var. Spear var. Onu yapacağım. Görev ödülü olarak veriyor. Bakayım bir dakika. Bitmiş mi görev? Aa event'ın süresi mi bitmiş?
Belki de ondandır.
Aa bitmiş. Harbiden bitmiş. Üzüldüm.
Olsun yine dönüştürürsün. Bir şey olmaz. Yine etkisi var yani.
Ne tarafa gidiyoruz?
Buradakileri almadın hala.
Aldım. Sende görünmüyor sadece.
Allah Allah. Ben de almadım ne gözüküyor çoğu. Çok garip. Bu tarafa gidelim hemen burayı açalım.
Ben de sen bir ileri bir geri yapıyorsun. Bir internette sıkıntı var ama çözemedim. Güzelmiş sende kılıç. Kılıcına baktım da.
Buzlu bir yer var ya oradan alabiliriz. Bayağı kek falan kesiyorsun. Bulmaca falan var. Çok sıkıntılı. Herkes belirli bir tanesini yapmışsın.
Buz yeri bayağı yaptım ama. Ne kılıcın ismi? Bende de olabilir o.
North Point Star Silver.
Bakayım. Kılıçlarıma.
Şimdi onu direkt alıyorsun şeyden yani. Çıkmıyor bir yerden.
Mor kılıç değil mi o da? Kaç? 4 yıldız.
Yok mavi kılıç.
Mavi mi?
Evet.
Bir dakika. Orada bayağı lag var oyunda. Mavi 3 yıldızlı mı?
Yok 4 yıldız silah.
4 yıldızlar mor oluyor. 5 yıldız olmasın mı? Gerçi onlar da sarı oluyor.
Tekrar bakayım. 4 yıldız evet.
Bendeki de 4 yıldız. Senin niye hasarın o kadar yüksek?
Bu da değişik bir silah diyelim. O nasıl ya?
Biz doğru mu gidiyoruz bu arada?
Yok şu an haritanın bu tarafını açıyoruz. Burada bir yer daha var açman gereken. Ama şurada bir şey var onu alalım. Gideriz direkt oraya. Buradan çıkınca. Çünkü bunlar biliyorsun lazım yükseltmek için stamina'yı.
Nerede?
Beni görebiliyor musun şu anda?
Daha yukarıda mı? Ha, gördüm.
Evet, tepede.
Senin işaretinden onu göremedim <laughs> ortada. Benim zaten 8 mi 7 mi ne şey.
Şurada bak, buraya gidiyoruz. Uçalım direkt istersen.
Staminam 216 mı 218 mi ne şu an?
Burada direkt Razor'la iş yapıyoruz. Ben bir cam basayım bir karaktere. Şöyle. Direkt vuralım şimdi. Bu kulelere vuracağız. Hangi kuledeyse. Ve kulenin dibinden vur ama. Gitti diğer kuleye. Oraya vuralım. Tamam. Şimdi direkt yardım olsun.
O an ha şey.
Şimdi geri çıkalım. Dibinden vuralım ki şey olmasın. Baya bir şey atacak çünkü.
Hayvan gibi vuruyor ama bu, biliyorsun değil mi?
Aa bu şey tamam.
Evet.
Yandaki bir yer var. Görüyorsun değil mi? Hemen yanında bir şey var. Bunu kesmemiz lazım şunu. Tamam. Unuttum ben onu. O kalkan sağlıyor. Ondan sonra orada kalkan olduğu için vuramıyor bize. Öyle yapıyoruz.
Bir tane yükselti kaldı.
Hemen can basayım.
Şununla da ben vurmaya başlayayım şimdiden. Ay. Yarı canımı yedi.
Bunun canı azaldığında 3 tane bir şey verecek. Böyle çıkıyor ya bu taşların üstüne.
Dur ben şu bir diğer karakteri bir canlandırayım.
Bir şeyler yağıyor üstüme.
Şimdi bu taşlar çıkartacak.
Tamam.
O üç taşı da kırmamız gerekiyor. Kıramazsak bir daha canı yükseliyor işte.
Biliyorum biliyorum, hepsinde aynı şey.
Evet.
İki kişiyken kolay oluyor.
Evet, kestik şu anda.
Tamam, bu kadar.
Bir unutmuşum, dün kestim ama.
Dibinden saldır diyorsun, 3000 3000 vuruyor ya. <laughs>
Evet, şey oluyor hani yere hasar vurduğunda o yanındaki şeyi kesmen gerekiyor. Orada kalkan veriyor, o zaman vuramıyor sana.
Sen dibinden vur deyince ben de herhalde öldürmeden duracak sandım.
Ama ben de açabiliyorum. Değişik.
Hadi ya.
Evet.
Diğerlerini bence sen de alabiliyordun ama neyse.
<laughs> Garip. Onu hiç görmemiştim. Şimdi ne kesebiliriz? Şimdi bu tapınak var bu hemen burada. Onu açalım bari. Oraya teleport olabiliyorsun ya.
Aynen. Tapınak var, onu açalım.
Lazım olur.
Ben o arada videoyu bitireyim. Sonraki boss'u da sonraki videoya keselim.
Tamam.